2 hafta önce 1. Amatör'de Namık Kemal Spor Büyükali Spor maçında bir futbolcu kafasına darbe aldı. Ambulans olmadığı için dakikalarca yerde öylece yattı. Her şey başına gelebilirdi. Hem saha içinde hem tribünde ciddi yaralanma risklerinin olduğu bu müsabakalarda bir ambulans ve sağlık görevlisinin bulunma zorunluluğu yok mudur? Olması gerekmez mi? Bu konuda hem bir girişim hem de sıkı denetim bekliyoruz sizden. 3. Ligde mücadele eden bir kadın futbol takımımız var. Büyük Yoncalı Spor. İdman ve maçlara ulaşımları işkence. Keza Saray başta olmak üzere bütün ilçelerimizde amatör kulüpler için geçerli bu. Yerel yönetimlerle ulaşım alanında bir protokol yapılamaz mı? Marmara Ereğlisi ilçemizde bizim halı sahalar yıkıldı. Belediyenin sorumluluk alanı ama çok uzun zaman oldu. Yapılmıyor. Burada devreye girebilme imkanınız varsa seviniriz ve halı saha demişken kalp krizine bağlı çok sayıda ölüm vakası yaşandı buralarda. İlk yardım odası ve malzemeleri yoksa bu işletmelerin sadece puanı kırılıyor. Buralara ilk yardım sertifikalı görevli zorunluluğu ve uyulmazsa da faaliyet durdurma gibi caydırıcı ceza düzenlemesi yapılamaz mı? Spor salonlarının spor kulüplerine kiralanma ücretleri için belirlediğiniz bir tavan oran var mıdır merak ediyoruz. Yoksa Tekirdağ'da 2024'te yaşandığı gibi %300'lere varan zamlarla karşılaşacak mı kulüpler yine?